Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft gerçek hayatın ikinci bölümünü çekiyoruz. Şimdi kendimize bir ev bulmamız lazım değil mi ya? Ama karnımız da aç. Şu emlakçıya bir girelim kardeş. Arkadaşlar bu arada emlakçıyı falan ben yapmadım. Arkadaşım yaptı yani, benim dünyama girip bakalım. Bir nolu ev günde 2 demir. 2 nolu ev günde 1 altın. 3 nolu ev 17 elmasa satılıkmış. Bakalım. 3 nolu eve, 1 nolu eve, 2 nolu eve. İnşallah güzel yapmıştır evleri. Ha, orada yemekçi var. Şöyle gidelim bakalım. İnşallah evleri güzel yapmıştır. Nerede lan o tavşan? Aha. Gel buraya. Ya za kalmıştı orada diyecektim de. Karnımız çok aç. Şu taşları şuraya satalım arkadaşlar. Bir de bir gün geçti, vergiyi verelim. 3 altın vergiyi de verdik. Şuradan 64 şeyi satalım. Ulan ne yapacaktık biz? Şunları satalım. Zümrüt alalım şuradan. 5 tane. Evet arkadaşlar, 5 tane zümrüt aldık. Şimdi yemekçiye gidelim bir. Ha dur, evlerin olsuna bakıyorduk. Şurası kaç nolu ev? 3 nolu. Arsa var burada. Bir dakika arkadaşlar. Ben şimdi videoyu kesiyorum. Arsaya arkadaşım ne kadar para olduğunu soracağım. Arkadaşlar <clears throat> arsa şeymiş. 3 ayrılmış. Burası kaç nolu? Bir nolu. Yok lan, ben buraya 2 ayrımla oturmam. En iyi şu 3 nolu ya. Ben oraya 17 elmas verip alırım da. İlk önce yemekçiye bir gidelim. Emlak orası. Bura. 2 nolu ev. Hayır, ben buraya bir golda hayatta oturmam. Bura nereydi? Mobilyacı. Kapısı açık kaldırdı. Neyse, açlıktan gebereceğiz lan.
Koşamıyoruz da. Arkadaşlar illa kreatif moddan almak zorundayım. Kabul edin, illa almak zorundayım. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, aldım. Şunları yiyelim. Bu evi satın aldık arkadaşlar artık. Uf. Emlakçı neredesin kardeş? Şu kırmızı bloklu emlakçıydı. Heh, şurada. Aa, beleş mobilya, onu alırım ben. Beleş. Selamünaleyküm kardeş. Ya ne çok unutmuşsun arkadaş. Şu chest'i al bakayım. İçinde de 39 tane şey varmış. Kır bakayım şunu. Ne? Chest'i al, aferin. 9 tane iron aldık. Chest'i şuraya koyalım. Hı. Al bakayım sen şu 9 taneyi. 7, 8, 9. Ha. 20, sen 17 şey istiyordun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. Geri kalanını iron olarak vereceğim. 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Arkadaşlar 2 tane iron, bir tane diamond, 4 tane gold, bir tane diamond. Aldık orayı arkadaşlar. Şurayı kıralım. Hadi güle güle. Şimdi mobilyacıya gidelim. Crafting table yapmamız lazım bizim ama ya. Ben bir ağaç kazalım arkadaşlar. Hah, burada varmış crafting table. Şuradan bir şey yapalım. Şunları bloğa çevirelim arkadaşlar. Aslında niye çevirdik ki? Hı. Şuradan bir şey yapalım hemen. Bunun adı neydi? Stick. Ama stick'imiz yok ki. Şuradan hemen bir blok alalım.
Hay senin. Sonunda. Hızlı tik yapamıyoruz. Hani ya stick yapamıyoruz. Allah Allah. Neden stick yapamıyoruz lan? Tabi tabi. Şuradan bir odun kazalım arkadaşlar. Yoksa stick bundan mı yapılıyor? Yap aynen. Iron pickaxe. Iron pickaxe yapalım. Nerede? Iron pickaxe. Ana, diamond pickaxe'imiz varmış. Taş kazıp satalım arkadaşlar. Diamond kazanalım. Taşları alalım. Bunları satarız. Lan. Bulgaryan. Heh. Artık evimize bir gidelim. Mobilyacı nerede? Ha, mobilyacı orada arkadaşlar. Ops ops. Selam mobilyacı. Kardeşim, ben şimdi fırın alayım. Şundan alayım. Azıcık halı alayım. Kitaplık da alayım. Şunlardan da alayım. Chest alayım iki tane. Da fırından şunlardan birer tane daha alayım. Ya da alayım. Ya kardeşim, sen niye bu kadar şeysin? Çocuğa bak. Chest koymayı unutmuş. Para koyma chest'in yerini unutmuş arkadaşlar ya.
Bende chest vardı da. Aynen lan, bende chest var. Paramı yazılmıyor kardeş. Şöyle. Sonra şöyle 10 tane zümrüt vererek alıyorum onları. Hadi güle güle. Evime bir gidemedim ya. Aa dur, ben chest'imi alayım. Az daha beleşe para veriyorduk. Kaç dakikamız kalmış? 5. Gidelim. Taşları satacaktık. Sonra evimize gidelim. Daha evimize bakmadık bile. Nerede taşlar? Ha. Bunları satayım sana kardeş. Sana şuradan şöyle 4 tane diamond ver. Tamam, o da orada öyle süs gibi kalmasından ben ona para verdim. Artık elime kılıç alacağım. Bir yere koyup duruyorum şu şeyleri. Hı, sonunda. Nerede evimiz? Evimiz, evimiz. Bir yerleri bulmak çok zor lan. Şu mu? Aa, ben arsayı da satın aldım arkadaşlar. Oraya bir şeyler ekeriz. Şuradan tohum alalım. Tohum, tohum, tohum. Tohum aldık arkadaşlar. Süper. Şunları ekelim. Sonra hayvan öldürürüz. Kendime balta almam lazım benim ya. Orası bununla kırılır mı? Aynen, çünkü sonuçta nedir blok? Jungla çıktı. Böyle güzel oldu. Diğerleri de geçelim. Evimize bir gidelim artık. Evimiz orada. Bir yere bir şey koymayalım artık. Ops baby.
İçerisi full boşmuş. Ender chest. Kitaplık fırın. Fırıncıya. Arkadaşlar bir de yorumlar kısmına kötü şeyler yazmayın. İstemiyorsanız izlemeyin. Crafting tables yapalım şuradan bir tane. Gücüne bir gidip bir gelme. <clears throat> Hani halı yok.
Nar alıyorum ya.
Tamam gibi gidip bir gelme. Şöyle tabağını al burada ya. Yeri bir halıyla kaplayalım arkadaşlar. Nasıl bir mağaza? Yani dünya yapmışsın sen ya. Her şey çok karışık. Ne oldu, bitti mi? Ana çok az almışız halıyı. Carpet. Al sana kardeş. Beşiktaşlı oldu ama. Neyse.
Dıt dıt dıt.
Evet arkadaşlar böyle yaptık. Şimdi ana 14 dakika olmuş arkadaşlar. Bu bölümde burada bitirelim. Güle güle bay bay.